Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Karaduman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle ahırı bir temizleyeceğim. Sağını solunu. Çok döküntü oldu arkadaşlar. Çuvalları falan toparladım. Şuraları da bir şöyle bir süpüreceğim arkadaşlar. Tertemiz şu yem yolunu. Yani temizlesem de iki günde aynısı oluyor arkadaşlar. Gene de yine de bir temizleyeyim dedim ya. Çuvallar da çok olunca arkadaşlar fareleri göremiyorum. Yani burada silahla verha fare vuruyorum arkadaşlar. Onu da çekebilirsem çekeceğim. Fareye nasıl vurduğumu. Güzel bir görüntü video yakalayabilirim inşallah arkadaşlar. Gel oğlum gel. Mandalin lan. Al lan. Gel gel gel. Gel. Patates kabuğu lan. Yemeyeceğim. Gel. Gel hele gel sen beri gel. Gel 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 gel. Bakışa bak. Ya oğlum ya. Niye utanıyorsun sen? Sen niye çok utangaç bir hayvansın çocuğum? Dur da vereyim. Dur da verim dur da. Arkadaşlar bu çok utangaç bir at ya. Böyle at olur mu ya? At dediğin sevdirecek kendini ya. Dur dur da verim ben verim. Dur. Dur hele. Al. Dur lan. Allah. Aha düşürdüm görüyor musun? Bekle. Gel gel gel. Yani yaklaşık kaç ay oldu ya? 6-7 aydan beri. Dur lan. 6-7 aydan beri ben bakayım kendine. Kendi benden korkuyor, ben kendinden korkuyorum. Yani bir türlü alışamadım. Şuraya girip de kaşağısını falan yapamam arkadaşlar. Bak bir gözüyle bana tedirgin şekilde bakayım. Dur oğlum. Dur. Korkayım öyle baktın mıydı korkayım işte. Bana öyle bakma. Çekileni sevdi. Dur, dur ben vereceğim. Lan dur biraz sever oğlum, o kadar yem verdik lan. Dur dur bekle bekle sabret. Al. Tümüyle mandalina. Şeker yemi yiyem. Sen de şeker yemisin oğlum. Senin Allah'ını sever. Biraz da paşaya ver oğlum. Seninki yeter. Tamam mı? Hadi lan sen git gayrım. Paşaya vereceğim gayrı. Senin işlem tamam.
Paşa. Geri çık lan paşa. Dur yine sen dur. Sen dur. Allah'ını sevdiğime bak. Maşallah. Sübhanallah. Dur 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 gel. Gel gel gel. Allah'ım. Seven portakalı. Allah'ını sevdiğim. Allah. Artistlik yapma. Al. Al. Geri çık, geri çık. Geri çık oğlum. Lan elimi sal yettin lan. Sal yettin oğlum. Artist. Dur. Tonluk boğa yapacağım oğlum seni. Tonluk boğa. Tonluk olacaksın oğlum. Artist. Lan dur. Hayvanlara güven olmaz arkadaşlar. İşletmecinin birini böyle seviyormuş hayvanını. Yani vurana kadar öldürmüş. Kesinlikle hayvanın ne yapacağı belli olmaz. Biz o kadar da şey yapmıyoruz yani. Yani boş olsun böyle yaklaşmam buna. Manyağın ne yapacağı belli olmaz. Sonuçta hayvan. Maşallah. Subhanallah. Ayı ayı. Dur dur. Dur çocuğum dur. Yeter lan anana ver. Bunu da oradan bakayım Asim dur. Git işte git anana verdim ayrı. Bitti bitti kalmadı. Kabağımı yiyeceğim oğlum. Git işte kalmadı git. Hadi git. Kaç kaç. Artist.
Şimdi fare bu taraftan çıkıyor arkadaşlar. Tam şu taraftan. Oraya biraz yem döktüm. O fareyi şimdi vuracağım arkadaşlar. Bir daha çıkarsa sabırla bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonunda güzel bir görüntü almayı başardım. Vurdum onu arkadaşlar. Bir tanesi kaçtı ama birini yedim yani. Bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yarım saat bekledim. Yarım saat sağlam.
Sabır ederseniz arkadaşlar her şey olur yani. Sabrettim, bekledim ve vurdum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu da kara tavuklarıma vereceğim. Şöyle aldım. Bakalım yiyecekler mi çocuklar? Alın bakayım çocuklar. Al lan. Yemeyeceğiz mi oğlum fare lan? Lan fare oğlum yesene. Al çocuğum. Aa, şimdi olayın farkına vardılar arkadaşlar. Horoz yakaladı. Tamam, ayronu yerler arkadaşlar. Evet, fareyi şu an hangisi yiyecek bakalım arkadaşlar. Bir o alıyor ağzına. Bir o alıyor. Kuyruğundan tutmuş sallandırıyor. Yani orada vurduğum fareye getireyim, bunları atayım arkadaşlar. Ondan sonra seyret sen bunların mücadelesini. Bak parçaladı şu an. Bir parçasını biri kapık herhalde. Horoz hadi bakalım çocuğum ya ye. Abo vallahi tümüyle sokuyor ağzına horoz. Aha sündürdüler. Fırsat bulamıyorlar ki arkadaşlar. Ötekilerden fırsat bulsa yutucu onu. Hadi oğlum yut. Ye onu oğlum. Parçala çocuğum. Evet arkadaşlar şu an ötekiler almaya çalışıyor. Vermem diye. Ulan horoz nasıl kaptırdın onu? Aha yer alır dedim ama alamadım. Ne yaptınız lan? Şu an yutuyor arkadaşlar. Hadi oğlum yutuver lan. Bu da böyle fare videosu olsun arkadaşlar. Hadi lan. Yiyiver de gideceğim, işim var lan.
İyi yutamadı. Perişan ettiler hayvanı. Vallahi yuttu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burayı süpürürken çocukların hepsi ayaklandı. Bunlara biraz yonca verelim. Yesinler arkadaşlar. Yem saatine var daha. Temizledim arkadaşlar. Güzel doldu. Yani bugün burayı temizlemeye gözüm kesmedi yani. Biraz daha iyileşeyim dedim yani arkadaşlar. Gözüm kesmedi bugün. İnşallah yarın temizleyeceğim burayı da. Şimdi bugün burayı temizledim komple. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Az bir şey şurada kaldı. Onu da atarım şimdi. Hayvanların da önünde yem kalmamıştı. Yine kendine geldi hayvanlar da. Yoncasını da verdik. Bu video da bu kadar oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.